Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tüten son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, dir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehrenin en nazlı hilal.
En azdı hilal, kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler.
Kanlarımız sonra helal hakkıdır.
Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.